Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şu ayakkabımı giysem anlatacağım. Yasin, Bodrum'a niye gidiyorsun?
Boş ver.
Boş ver diyor. Ben de geliyorum lan. Kendim geliyorum ha, kamera gelmiyor.
Top nerede lan bu?
Geliyorum. Abi geliyorum.
Nereye çıkıyorum oğlum ben sana? Bir şeye bakacaktım da hadi.
Neyse hadi çıkak. Dışarı, dışarı, dışarı bak. Ananı. Arkadaşlar haberiniz olsun. Saat 12 geçince yasaklar kalkıyor.
Şimdi
Geceleri yasak yok. Evet. Sadece
Ama bahçelerdeyse hiçbir şey yapamazlar.
aynen. Bizim arkadaşlar polis yakalamış. Yani polise ihbar etmişler. Polis de demiş ki bahçedelerse bir şey yapamayız demiş. Mantıklı.
Ha bak elime işaretleyeceğim mi?
Yasin, seni çekiyorum şu anda.
Tamam.
Bir hareket yapsan sevinirim.
Gel.
Gel hadi değmenleri çağır. İniyorlar lan zaten.
Ben de
Ver. Hadi lan ben seni çekerim. Gideceğim, hadi gel. Çağırak.
Ben de lan.
Hadi. Yasin oha! Topu uzaya gönderdi 5 saatlik. Hadi lan topu havaya göm.
Kanka gel. Gel biz şu önden dolanalım.
Ne? Tamam hadi önden dolan. Topu bir havaya dik lan.
Gel.
Uçtu vallahi <laughs> top. Anana ayağım kırıldı. Gidelim. Dana. Hadi ben önde bekliyorum seni. Kocacık halim de yok. Geldik.
Şuradan. YouTuber. Bu arkadaşımız da YouTuber. Hadi.
Kanka belki gelmez ya.
Ya abi iniyorlar ya.
Sıcak %100 gelir.
30
9.
1.
39 yapayım.
Şaban Sağlam 31.
Şu Eymen aşağı inecek mi?
Biraz. Tamam, kaçta gelir?
O zaman ödev yaptıktan sonra insin.
Bizi çağırsın.
Biz arka bahçedeyiz, gelsin. Tamam hadi.
O bizi çağırır hemen.
Biz de arka bahçede takılmıyoruz
Aynen. Kamerayı bir yere sabit onu ne olur. Kamerayı bir yere sabitleyek. Beni babam gibi döv.
Bak göstersene kamerayı.
Beni
Arkadaşlar bak.
döv. Beni banka gibi soy. Banka gibi soy. Beni.
At bir.
Kanka kamerayı nereye sabitleyek arkaya gel.
Kanka bilmiyorum.
Sizin cama. Sonra cam açılsın, telefon yere tak. Topu uzaya yok. Onun avradını. Top kafama inince onun. Top kafama <laughs> indi ya. Anam. Of, top kafa. Arkadaşlar top tam şuraya indi. Ersin kamerayı şu yere sabitleyerek bizi görürler.
Kanka şuraya sabitleyip diyeceğim.
Ay aşağı düşelim değil mi? Arkadaşlar aşağıya bakın ya. Asansör görüyor mu karşısı? Aa Yasin hadi. Yasin gel vuralım ya, adamlar var. Buraya sabitleyemem. Gel.
Göstersene oğlum.
Onu.
Rajata Bego. Allah.
<laughs>
Eskiden Rajata çekerdim lan ben.
Aynen. Şimdi de çekeceksin istesen.
Çekerim de burada.
Aynen. Burada çekiyordun.
Babam gibi.
Rovaşata çekecek herhalde. <laughs> Ay çok güzel.
Rajata.
<laughs> Ama vallahi çekiyordu ya.
Çekiyordum da şimdi.
Aynen şimdi çekemiyor. Ayı cama götürdü.
Amanın kafama inecek. Top nereye gitti?
Oğlum döndüm bildin lan.
Aynen. Ya dünyayı dolaşıp geldi dönerek.
Kanka. Topaç kafa topu.
Aynen lan.
Şöyle bir gönderdim ya.
Pil zayıf 20. Abi neyse.
Kanka sektirmek çok kolay.
Ana baban kamerada oturuyor.
At.
Ana ne top uçtu.
Patladı top.
Zaten patlak mı? Videoya geçelim.
Oğlum bacağıma diken bak.
Bacağına diken mi battı?
Oğlum.
Az bile. Az bile de.
Oğlum top dur.
Bugün az dakika çekebildik yani. Dur seni çek. Yasin. Ay <clears throat> arkadaşlar ben çekinirken şu 7. kata kadar dikti topu değil mi? Değil mi Yasin?
Dikeyim mi lan?
Dik lan hadi.
Düşüyor mu?
Katın anasına kadar dik.
Katın anasını belirim lan.
<laughs> Ana arabaya yapıştım. De düşünsene bir tane balkona giriyor.
Ananı yüzüme geldi.
<laughs>
Oğlum yüzüme top geldi. Rajata çekeceğim diye.
Yarın kameraya bir yere sabitleyelim.
Oğlum gel lan buldum.
Dur.
Gel.
Dur arkadaşlar. Dur dur. Şu kamera şurada bizi çekerken hadi lan.
Heh. Dur bakalım çekiyor mu? Çekiyor çekiyor.
Dik anasına lan. Anasını ağlat lan topu. Ananı.
Oha. Ana ne top oraya geçti.
Ananı.
Ne yapacağız lan? Alırız geçti. Allah'ım hayırdır.
Top arka bahçeye gitti.
Abi şuradan git.
Orada kanka.
Bizim araba nerede aslında? Nerede bizim araba?
Orada ya.
Hani bizim araba? Bizim araba
Telefon orada kalmış.
Kanka. Elim gitti lan.
Yasin kamerayı bana tut. Bana bir tut şunu.
Yukarıya tut. Abi ama ben dikemiyorum. Alışık değilim.
Bana bak,
Beni göster.
Ben alışık değilim. Dik anasını ağlat topu.
Kanka cam balkonda kalırsa.
Yok kalmaz abi, alırız. Alırız kanka ya. Ananı! Ay nereye gitti? Nereye gitti top?
4, 5. 6.
<clears throat> O 6. katı yollamış topu. Ama yollar yani, çocuk futbolcu. Ben de futbolcuydum da futbolu bıraktım. Bununla aynı gidiyorduk değil mi? Değil mi?
3, 2 herhalde.
Aynı 3'e gitti 3. Bizim kata. Ona da kameraya geliyordu. Dursaydım kameraya geliyordu.
Oha!
Hadi lan 9'a yolla lan.
9. Ben o kadar da Ronaldo.
Dik lan, anasına kadar dik topu. Anasına kadar.
Oğlum 3. 4. katı.
Anasına kadar dik. Anasına.
Anasına dedi.
Ananı. Anasına kadar 9'a donk de. 9'a dankla. Aa dank. Onunu kamı gördünüz mü?
Çüz.
Eve gidince videoyu izleriz nasıl oldu değil mi?
Aynen eve gidince izleriz lan.
Keltoş.
Sus oğlum.
Şaka yaptım abi. Neden keltoş? Bakma. Şu çocuk keltoş herhalde.
Nereye gelir?
Abi ona gelmez ya. Sen kontrollasyonsun. Hadi at.
Dikeyim mi?
Dik.
Ay, ters gitti.
Abi dur. Abi dur. Onu al. Kamerayı şöyle bir sabitleyeyim. Yukarıya gittiğini görüyor mu bir bakayım ben. Yukarıya dik. Kameraman görüyor mu bir bakayım.
Lan. Dur. Dik abi.
Dik. Bana değil.
Oğlum bir de başıma düşüyormuş.
Sen YouTube'u biliyor musun?
Biliyor oğlum.
Biliyor musun YouTube'u? Biz video çekiyoruz.
Oğlum bir tane oyun buldum.
Biz YouTuber'ız. Ananı Yasin.
Ne oldu lan?
<laughs> Bak bir. Gördün mü?
Oğlum şuraya geldi.
Oraya atmayın, birisi size kızabilir. Cama gelmesin.
Eymen gel. Video çekiyorduk biz de.
Gelmesin.
Resmen 7. kata yolladık lan topu. Onun <laughs> Eymen topu 7.
Ama geldi.
kata yolladık. Ha?
Ya git de sen atayım.
Şarjım. Eymen bak bakayım kameraya.
Hemen gel.
Nereye?
Hadi siz paslaşın, ben sizi çekeyim.
Oğlum dur. Bekle. Oğlum bir tane.
Kamera topu takip edecek. Eymen vur topa gönder.
Kanka bırak.
Bana mı göndereceksin, ona mı göndereceksin? Onun. <laughs> Oh!
Gel. Topu bari alak gel lan. Topu bekle. Gel bir gel. Gel bir şuralara gidelim gel. Gel.
Aha.
Eymen nerede lan?
Eymen.
Eymen gelsene oğlum. Oğlum nerede lan?
Eymen.
Oğlum bu çocuk ne yapıyor?
Eymen. Eymen.
Hava çok sıcak oğlum. Adana'da var ya ölüyorlar anasını satayım. Hala gelmiyor.
Eymen. Gel.
Boş ver ya. Gel lan gel. Tamam gelme.
Akşam incen mi?
Okey.
Akşam. Akşam biz inek mi?
Eymen çağıran da geri geç.
Akşam çıkak mı?
Pardon.
Abi çıkak ne olacak mı?
Oğlum akşam kimse yok işte.
Abi çıkıyorlar.
Abi onlar çıkarsa biz de çıkarız. Saat kaç bak.
Saat 17:38.
Ha var o zaman.
Saatim var.
Onu Minecraft'a girmiş.
Oğlum yaz. Yaz geldi.
Abi ya akşam inelim.
Ana yarın çarşamba değil lan ben. Yarın günlerden salı mı?
Evet. Evet.
Bu akşam kimse inmez.
İnekler. Hani ineceğiz dediler ya. İneceğiz dediler. Benim götüm delik.
Kilodum. Camı kırasım geldi. Arkadaşlar ben yeni Meram Spor'da oynuyorum.
Oraya gelecek değiller.
Sen gelecek misin futbola?
Geleceğim.
Hocamız Hakan Karayunus eski futbolculardan. Doku Konyaspor'da oynadı. Hakan Karayunus. Bulursunuz. Yeni Meram Spor T.A yazın.
Öyle yazmanıza gerek yok. Google'a Hakan Karayınız yazın. Çıkar.
Tamam. İlk önce şöyle yazıyor.
Ne? Sen ne yapan arabanın altında?
Şöyle diyor. Hakan Karayunus diyor.
Sen ne yapan arabanın altında?
İlk sayfada diyor ki böyle. Hakan Karayunus Konya'nın sesi diyor.
Dur. Sen gitme kediye. Sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar kedi var. Arabana. Sen büyüdün mü?
Sektirme kolay iş.
Bizi bir onun oğlum ya. Sen ayı.
Korktun mu lan?
Ana araba üstüne geliyor ya.
Oğlum bu top hep arabalara geliyor.
Arabanın altına kaçmıyor.
Tamam. Şuradan mı?
Şuradan. Ne?
Nereye gidiyor?
Eve mi? Ya yeni çıktık.
Hemen eve gidiyorsun ya. Sonra dışarı çıkmak isteyeceğiz. Çıkartmayacaklar. Biraz oynayak bari. Bekleyin arkadaşlar. Kalsın dur. Kamerayı nereye isabet? Şuraya koyuyorum.
İstediğin yere. Oradan şey geçer.
Ne geçer? Nereye koyacağım?
Ben de mi?
Şuraya koyayım lan.
Oğlum orada da gözükmez lan.
Abi bizi o zaman koyacak yer yok. Tamam neyse. At. At. At.
Gol mü?
Evet.
Çekiver.
Ne?
Sen çekiver. Ben şimdi vurarsam
Alırız ya. Ama yavaş at.
Kale nerede?
Bura.
Buradan şuraya mı?
Ya şuradan şuraya işte kapı. Ama tutamam ki ben şimdi. Gol değil. Direği kırdın Yasin.
Oğlum benim şutlarım direğe oluyor.
Dur ben solak olduğum için biraz şuradan vuracağım.
Ben uzağa çekerim. Hadi be.
Ananı benimki ne ya? Çok mu hayatta benim bacağım? Ananı avradı.
Aşırtma.
Aşırtma. Hakikaten aşırtmayı unutmuşum ben.
Aşırtma çok kolay bir şey.
Ananı.
Arabayı
Abi bacağım şey.
Oğlum şöyle yapıversen aşırtma.
Bacağım koptu. Bacağım.
Gönder bak aşırtma nasıl.
<laughs>
Kırdın arabayı, gönder şimdi. Oğlum bu ablamdan hatıra kalır lan.
Ne?
Bu çocuk ablamdan hatıra kalır. Kanka dünyaların aşırtması geliyor.
Tamam lan sen dünyanın aşırtmasını yolla.
Vururken bir işte
Çok güzel aşırtma, alkış.
Oğlum kaleye kimse yok.
Abi
Sağ bacağım fena.
Eymen alırdık kaleye ya. Ama lan ne?
Ananı kamera. Ananı. Lan yere düştü mal, ne golü. Abi kameranın önünden geçmedi mi top? Ananı. Uf. Yasin fena düştüm ama ha. Ananı ya. Yardım et lan bari. Kalkacak halim de yok. Bari sen topu sektir, ben seni çekeyim ya. Uf. He? Bacağım, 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 bacağım abi, bacağım. Bacak da kalmadı ki bende. Neyse hadi kalkayım mı lan? Topu yollayacağım bak sadece. Sen havaya at topu sadece. Of. Of sırtım ya. Top gitti kendiliğinden. Abi bende bıcık kalmadı ki bıcık. Sen yukarıya dik lan.
Oğlum yukarı diyorsun ta.
Yukarı.
Tamam.
Yukarı diyorum, sen nereye dikiyorsun ya? Şimdi kameraya dikeceksin de. Havaya dik. Tamam lan hadi ikiniz çek.
Havaya dikeyim. Havaya.
Uf, az önce Yasin benim bacağımı soydu. Bacağımı, bacağım. Eymen akşam iner misin? Akşam iner mi?
Kanka bilmiyorum ya.
Biz ineceğiz akşam değil mi?
İnersiniz. Hani oğlum gelsene. Yavra bak, yarım saattir bekliyorum.
Yasin sen beni düşürdün. Bacağımız kameraya geldi. Ananı bacağım soyulmuş. Yasin sen az önce kameraya diktin değil mi topu?
Ha bir daha diksene.
Eymen sen yokken Yasin. Eymen sen yokken Yasin kameraya dikti topu.
Bizim arabayı stop gelmiş mi bakalım.
Gol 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 Ronaldo.
Şarjım 11, 24 dakika kayıttayım.
24 dakika der.
24 dakika.
Hadi 15 dakikalık bir video yapalım. 15. He.
Çok emin misin? 24 bile oldu lan.
Hadi arabanın altına koyalım.
Gol gol gol.
Ben de
Benim bacağıma at lan topu. Benim bacağıma at, bir düşür beni, düşür.
Oğlum bu arabalar
O gelmez gelmez, tablete gömüldü o.
Gelmez.
Tabletin içine girdi, o gelmez.
O var ya TikTok'la takılıyor.
Bacağıma at çocuk. Çocuk bacağıma at bacağıma.
Oğlum at dedin attık.
Bacağıma diyorum, bacağıma. Sen atacaksın bacağıma.
Keşke Arda da gelse. Hemen şu arabayı çek şunu.
Gençler taktik vereyim mi? Nerede oynayın diye.
Oğlum ben de kramponumu
Neyse burada
Hemen top benim, biliyor musun?
Yine arabanın altına.
Ananı. Hadi videoyu kapatıyorum, bay bay.